Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşımın bana yaptığı bu çok güzel bir zarfı açacağız. Bakalım ne çıkacak. Çok meraklıyım. Hiç açmadım arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Bu arada buraya da dilek yapmış. Çok güzel. Açalım. Ay, bakar mısınız? Çok güzel yapmış arkadaşlar. Şimdi içine bakalım. Çıkartalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Squishy yapmış. Çok tatlı, çok da güzel olmuş. Şimdi burada zarf yapmış. Aa, adını da yapmış. Dilek yapmış. Böyle bantlamış. Arkasında mavi yapmış. En sevdiğim renk. <laughs> Çok teşekkürler. Şimdi açalım zarfını da. Ah. Şimdi buraya da bir şeyler yazmış. Çok tatlı. Canım arkadaşım, çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izliyorsan yani çok teşekkürler. Ben adını söylemiyorum, belki istemezsin söylememi. Çok teşekkürler. Hoşçakalın.